Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün size Kasım indirimlerinden ve son zamanda yapmış olduğum alışverişlerden bahsedeceğim. Gene masamın üstü böyle hallaç pamuğu gibi. İnşallah bunları da böyle ayrı ayrı bir Reels çekeceğim. Tamamen karışık olarak e, bahsedeceğim size. Dediğim gibi çünkü gün içinde böyle bazen kullanıyor oluyorum ürünleri. Hemen ilk elime gelen parçalarla başlayayım. Şöyle bir e, dörtlü mü bu? Bakayım başka var mı? Yok. E, beşli. iki, dört, beş parçalık Eclipse'in çok güzel bir böyle fırça setini aldım. Çok da güzel, uygundu fiyatları. Ve yumuşacıklar. Gerçekten. Şu ikisini kullandım. Hatta bunu da kullandım fırçayı. Gayet başarılılar. Ee, bunları bir önceki gratis indiriminde almıştım. Ee, ayda sekiz kere indirim <laughs> yaptıkları için ee, bir tanesine illaki denk geliyordur. Şimdi e, Medusa'nın iki üç senedir ben böyle bütün böyle tekli far, farlarını çok seviyorum. Özellikle göz kapağıma düz uygulama yapmak istediğimde bu rengini ben bitirmiştim. Bu renginden aldım bir tane. Semt'ten aldım bunu. E, Alixavian'dan bir alışveriş yaptım. Bir tanesi bu sevdiğim fixing spray, sabitleme spreyi bu. Hemen yerleştireyim ufak ufak da. Bir tanesi de e, bu hmm, makyaj öncesi ve sonrası olan gazsız olan sabitleme spreyi. Bu öbürsü kadar çok boğmuyor arkadaşlar. Daha böyle su gibi püskürtüyor, öyle söyleyebilirim. Bugün de uyguladım. Bu şekilde. Fena değil, kötü değil arkadaşlar. Ee, aynı alışverişte Alixavian'dan ne aldım? Şu serideki ben <clears throat> allıkların iki rengi vardı. Reels'larını çekmiştim. Bu iki rengini aldım. Warm Apricot ve Elegant Pink e, renkleri çok güzeller. Bunları da denedim. İnşallah bunlara da Reels çekeceğim. E, ne aldım? Cream Co'nun şu şeylerini, üçü bir arada olan allık, e, far ve <clears throat> ruj olan ürünlerinden. Aa, bu neymiş? Bir dakika bir dakika gözüm nerede? E, Soft Mocha rengini aldım. Çok güzel. Buna da inşallah bir Reels çekeceğim. E, çekemediğim Reels'lar böyle doludur. Birkaç tane cilt bakım ürünü aldım ama e, işte böyle maskeler vesaireler, onları kaldırdım. En son bugün gelen Franklin'in Closer serumunu aldım. Bunun kağıt maskesi çok güzel biliyorsunuz. Çok viral oldu. Bu da aynı zamanda içinde çünkü peptit var dokuz çeşit, e, alantoin var, B H A var falan, böyle gayet güzel gözenek görünümünde yaşlanma karşıtlığı olan güzel bir serum. Bunu aldım. Bunu kullanmaya devam edeceğim. Bu arada ışık gene acaba birazcık karanlık mı bilmiyorum. Ayar yapacağız.
Hemen şöyle e, yine yeni aldıklarımdan bir tane küçük de olması lazım. Hı. E, şimdi Masent'te bazı ürünler böyle işte yüzde elli gibi falan indirime giriyorlar. Bakıyorum ben orada merak ettiğim ya da notaları ilgimi çeken parfümleri on beşliğini alıyorum. Çok da bana böyle uzun süre gidiyor zaten bunlar. Bir tanesi Sugar Patchouli. Gayet güzel, hafif şekerli bir patchouli kokusu bu. Bir tanesi Gypsy Water. Bu tamamen bir ten kokusu. Bunu beğenirse Şimal'e vereceğim. Çok güzel ama kış için olmaz. Bence yaz için kullanılabilecek parfümlerden bir tanesi. Ee, çok merak ediyordum onu. Bir tanesi de bu neydi? Tonka Imperial. Bu da böyle tonka, fakı, <laughs> tonka fasulyesi kokan, hafif böyle bademsi vanilyamsı gibi kokan bir koku. Birer kere denedim bunları. Daha çok üzerine yorum yapacak kadar oturmadı beynimde. Hediye olarak da Fleur Narkotik göndermişler. Başka markanınkini kullanmıştım. Masent'inkini de deneyeceğim, bakacağım. E, fark var mı? Daha mı iyi, daha mı güzel? Bu arada Alixan'ın alışverişimin içine onlarla ilgili ayrı bir yazı çektim zaten ama parfüm çıkartmışlar, böyle mor, sarı ve mavi parfüm e, şeyleri göndermişler, küçük testerları. Denemedim bunları da daha. Bir vakitte inşallah onları da deneyeceğim. Şimdi e, cilt ürünü olarak üç tane <clears throat> cilt ürünü aldım. Bir tanesi, bunların iki tanesi yeni çıktı daha doğrusu. All in One B B Krem Creamy'nin bu arkadaşlar. Bendeki medium rengi. Ee, buna Reels çektim mi acaba? Çekmiş olmalıyım. Hafif bir turunculuk içermekle birlikte cildinizde kötü durmuyor. Güzel bir ürün. Bunu çektim ben galiba. Bir tanesi Lyca'dan ıı, neydi neydi neydi? My Cover Stick Fondöteni. Stick fondöten tecrübem çok fazla yok. E, bunu kullandım ama Reels çekmedim. yüz yirmi sekiz Light Beige rengi. Şöyle burada size göstereyim ben. Beklediğimden iyi çıktı. Öyle söyleyeyim size. Buna Reels çekilecek. E bir de Skin dört yüz bir yeni çıkarttı. İçinde aynı zamanda bunun C vitamini, hyaluronik asit ve pantenol var. Bu da bir B B krem ve bugün yüzümde o var. B B krem olarak. Bunu da bayağı sevdim. Dediğim gibi inşallah sırayla onlara da Reels çekeceğim. E, buraya da aynı şekilde shorts olarak yüklerim. Şimdi gene semtten aldıklarımdan bakarsak. Bugün makyajımda kullandım. Bunun videosunu da çektim. Hangisini önce yayınlarım bilmiyorum. E, Catherine Harley markasının bizim gençliğimizin en iyi markalarından bir tanesiydi. Terakotalarından sıfır dört numarayı aldım ben. Diamond, e, pardon, Dynamic olanı. Şöyle bugün yüzümde bu var.
Bir de gene dudağımda olan e, aynı Catherine Arley'in Dream of Colors Liquid Lipstick'lerden. Bunlar matlaşıyorlar ama asla kurutmuyorlar. Uygulamaları çok güzel. Gittiğimde başka renklerine de bakabilirim. Çok sevdim bunları. Bakın öyle dudak içlerinde falan da öyle çok şey yapmıyor. Hani böyle bembeyaz durmuyor. O yüzden bunları da almış oldum. Gene Reels çekilecek bir tane Note'un e, bu liquid blushlarından otuz numara berry rengi. Işıltılı, çok güzel bir allık. Acayip güzel. Bunu Denizcim'den influence olup aldım. Çok da sevdim. Çok hızlı geçtim biliyorum. Ben bu kadar ürünü nasıl sığdırdım bu kadar süreye? Ben böyle saatlerce sürermiş gibi gel gelmişti bana halbuki. Note Cosmetics'in gene yeni çıkartmış olduğu Velvet Blur Tint'lerden iki renk aldım. Bir tanesi e, bu iki numara olması lazım ya da bir numara, bakacağım. Eğer kopartmadıysam. E, Velvet Nude olan bir tanesi bu. Bir tanesi de neydi bakalım bu? Terra Flame isimleri. Bunlar böyle şey blur atan e, ürünler. Yorumlarımı paylaşacağım. E, gene böyle Lykd'ın e, Starry Sway e, Shimmer Liquid Lipsticklerinden aldım. Ee, bu ne? Mamur Whisper gibi bir şey. yüz yetmiş dört olması lazım. Gözlükle bile okumuyorum. Bütün bunlara <clears throat> dediğim gibi Reels'lar çekilecek. Şimdi e, Muson Cosmetics'in ürünlerini hiç denememiştim arkadaşlar. Muson Cosmetics'ten üç parça ürün aldım. Bir tanesi şu çok meşhur e, lip glosslarından bu renk. Peach diye bir şey olması lazım. Bunları da çektim ya da çekeceğim. E, iki tane de dudak kalemi aldım. Bunlar da çok başarılı. iki yüz yedi Copper ve iki yüz dört Soft Brown renkleri. L'Oreal'in Plump Ambition'lardan e, yüz, beş yüz on La Nuit Sparkle, çok güzel bir parlak ışıl ışıl bir gloss. Bunun bende kırmızısı ve böyle ten rengi gibi olan var. Böyle şeyli açık gül kurusu gibi olan. Ona Reels çekmiştim. Ee, ama bunları henüz çekmedim. Ve bundan sonra kalanlar bir torba hariç masamın üzerindekilerden Flormar'ın Waterproof Lip Liner'larından iki yüz kırk dört Chocolate Fondue. Ee, bunlara belki şey çekebilirim. Ee, dudak kalemleri aldığım dudak kalemleri Reels'ını çekebilirim. Çünkü çok fazla sayıda hızlı hızlı geçeceğim. Birkaç tane de göz kalemi aldım. Şimdi Alix Xavier'in şu göz kalemlerinden Coffee Bean rengi. Bu çok güzel. Ee, Bu Note Cosmetics'in e, Silk Tattoo Liner'larından bu ne? Antik Bronze'u aldım. Ee, bir hmm, espresso'yu aldım. Sanırım bir de mürdümünü almış olmalıyım. Ee, karışmasınlar. Bunları da böyle bırakayım. Note Cosmetics'in gene aynı e, lip liner'larından e, Chocolate Brown rengini aldım. Dudak kalemi kullanmayan insan, ben bu sene dudak kalemsiz yapamaz oldum. Soft Bloom ve Berry Rose rengi bunlar. Bunları şu anda göstermeyeyim elimde. Ve e, gene Golden Rose'un bu sefer Mood Defining Lip Liner'larından Chestnut sıfır beş ve sıfır yedi Top Brown renklerini aldım. Evet. <laughs> Birbirlerine benzemekle birlikte asla ve asla aynı renk değiller arkadaşlar. Bu konuda bir anlaşalım lütfen. Şimdi bunları da en son iki üç gün önce şeyden aldım. Gratis ve ne vardı? Eve Shop'tan aldım. Çok fazla bir şey yok. Eve Shop'tan aldıklarımdan bir tanesi ağız çalkalama suyu. Çok e, uygun fiyatlıydı bu. Böyle bir İtalyan markası anladığım kadarıyla. Alkolsüz olması benim hoşuma gitti. Düzenli olarak ben ağız çalkalama suyu kullanıyorum çünkü. Bunu deneyimleyeceğim. Eğer merak ediyorsanız sonra bana sormanızı rica ederim. <laughs> Orlik de Varens'in e, bu serilerinin, parfüm serilerinin deodorantları çıkmıştı. Fiyat olarak çok yüksek gelmişlerdi bana ama Eve Shop'ta indirimdeydi. E, çok merak ettiğim bu gurman, e, pardon, karamel, santal, e, karamel ve sandal ağacı kokan bir deodorant. Üzerinize böyle bol parfüm gibi de kullanabilirsiniz. Normal yüksek fiyatını bence çok hak etmeyen bir ürün ama meraktan sadece e, deodorant çünkü kullanan bir insanım ben. Onu almış oldum ve en son Gratis'ten almış olduklarım da şunlar. E, bu çok büyük yüzde yetmiş değildi ama ben aldığımda gene de indirimdeydi. Eclipse'in şöyle bir saç fırçasını aldım ve hatta hiç kullanmadım. Hmm. Güzel. Bunları tabii şimdi de yerlerine yerleştirmek <laughs> var. Ee, Nashta'nın profesyonel kaş makası olarak geçiyor fakat <laughs> tırnak makası diye aldım ben bunu. İnşallah Şimal bunu e, ellerine kullanabilir. Tamamen yanlış alınmış bir ürün olduğunu şu anda fark ettim. Eyvah eyvah. Lyka'nın ambalajına bayıldığım şöyle üçlü bir seti var. Peptide e, Boosted Beauty olarak geçiyor. E, içinde likit allık var, kaş sabitleme jeli var ve e, ne renkli balm var. Bunu çok merak ediyorum.
Şöyle Beaulis'in Vibe It e, allık setlerinden, hatta bunu açalım. Açabilir isek. Yok, bunları açtığım zaman ancak video çekeceğim. Sadece size rengini söyleyebilirim. Bunların çoğuna zaten şey Reels gelecek, ayrıntılı orada yorumlarımı paylaşıyor olurum. Böyle toplu bir alışveriş videosu olmuş olsun. Çok rengi vardı bunun. Bendeki Peachy Glow rengi. Açtım bu arada. Bir tarafı toz, bir tarafı krem allık. Güzel gözüküyor. Deneyeceğiz. Ee, ne aldım? Flormar'ın bu çift taraflı dudak, e, nasıl diyeyim, Kiko'nun glosslarına benzeyen glosslarından. Oh, no, no, no. Kaç numarasın canım sen? Acaba, acaba. Bunları diyorlar ki biz öyle bir bantlıyoruz ki biz bile açamıyoruz çünkü açılmasın. Vintage Rose ve e, My Lash All in One e, Like It'ın Mürdüm maskarası. Başka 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 fazla da başka bir şey yok sanırım. E, gözaltı maskesi istiyordum ben böyle özellikle e, patch olup böyle kutuda jel gibi olanlardan. Onlardan böyle tekli vardı. Pakette çoklu yoktu. E, çalışan dedi ki bir Kore markası var. E, J Cosmic diye okuyorum. Collagen Eyes on Mask diye geçiyor. Bunun içinde otuz tane var. Şuraları hani böyle fermuarlı gibi kilitli bir yapısı var. Kağıt maskeymiş bu. Çok başarılı, kullananlar çok sevdi dediler. O yüzden bunu denemek için aldım. Böyle yüz yüz on lira gibi de bir fiyatı vardı. Hani pişman olunacak bir fiyatı yoktu. Ee, bu kadar. Yani daha ne olsun? Şeyi sadece gösterdim mi, aldım mı onu hatırlamıyorum. Hmm, notun... Ha, evet, şu göz kalemlerinden bir de mürdümünü almıştım ben. O da güzel. Ee, bunu da hatta dışarı çıkartayım. Sonra bunları ben bir şekilde nasıl <laughs> yerleştireceğim artık bilmiyorum arkadaşlar. Bana kolaylıklar dileyin lütfen. Ee, tamamen hem kendi zevkim hem de içerik üretmek için alınan ürünler bunlar. Hiçbirimizin bu kadar çok ürüne ihtiyacı yok. Ama içerik üreticisi olarak da bir şekilde yeni ürünleri deneyimleyip sizlerle de paylaşmak bizim bir şekilde görevimiz arkadaşlar. O yüzden e, gelecek olan Reels'ları, yorumlarımızı da bekleyin diyorum. E, sizler neler aldınız? Aşağıya yazın. Abla ne yaptın mı deyin. Ben daha mı çok aldım deyin. Yazın bakalım bir şeyler. Katkı olsun herkese. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın lütfen. Bay bay.